6 Şubat depreminde bölgemizde olduğu gibi işletmemizde de önemli oranda yıkım ve ağır hasarlı binaların ve tesislerin oluşmasına sebep olmuştur. İşletmemizde 3 adet at yetiştirdiğimiz at tavlamız yıkılmıştır. 2 adet at tavlamız, bir tanesi orta hasarlı, bir tanesi de az hasarlı olmak üzere hasar görmüştür. İşletmemiz atölye biriminin bulunduğu, yemekhane, ambar ve sosyal tesislerin olduğu binamız yıkılmıştır. İşletmemiz yine Yeniköy mevkiinde bulunan sığırcılık idare binası, sosyal tesisleri, sulama binası ve selektör binamız ağır derecede hasar görmüştür. Bunların yenisi yapılması gerekmektedir. İşletmemizde can kaybı ya da yaralanma olmamıştır. Bizim için en önemli teselli kaynaklarından birisidir.
Şu anda 3 tavlamızın ihalesi yapılmak üzere. Bu yeni yapılacak 3 adet localı tavla için Cumhurbaşkanlığı Strateji Dairesi'nden yaklaşık 59 milyon, 60 milyon civarında bir ödenek tahsis edilmiş ve en kısa sürede bu 3 adet tavlamızın ihale süreci başlatılarak en kısa sürede yapılmasını bekliyoruz. Bu tavlaları eğer istediğimiz sürede yapılmazsa atlarımız önemli oranda etkilenecektir. Diğer tesislerin de genel müdürlüğümüz bütçesi dahilinde, imkanlar el verdiği oranda belli bir program dahilinde tamamlanarak yine işletmemizin hizmetine sunulacaktır. Depremin işletmemizde yarattığı maddi hasar 235 milyon civarında, bu öngörülen şey, bu 250 milyon civarında da olabilir. Maddi olarak ciddi bir hasar oluşmuştur. Umarız en kısa zamanda bu hasarı telafi ederiz. Allah bir daha böyle bir deprem felaketini kimseye yaşatmasın. Yıkılan ve ağır hasarlı binaların işte enkazının kaldırılarak yerine yeni binaların yapılması gerekiyor. Bunlarla ilgili biz ilk önce zemin etüdü çalışmaları ve enkazın kaldırılması için yıkım çalışmalarını başlatmış durumdayız. Zemin etüdü çalışmaları hemen hemen bitme aşamasında. Yıkımla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Yıkımı işte yaklaşık bir 400 bin lira civarında bir bedelle firmaya ihale ettik. Zemin etüdü yine 400-450 bin lira civarında bir maliyetle yapıldı. Orta hasarlı ve az hasarlı binalarımızda da deprem performans analizleri, testleri yapılıyor. Onları da yaptırdık. Yaklaşık bir 500, 450-500 bin lira civarında da onların bir maliyeti var. Bunlar hızlı bir şekilde yapılarak yeni yapılacak tesislerin bir an önce ihalesinin yapılarak yeniden işletmemiz hizmetine kazandırılması çalışmaları devam ediyor.